Evet arkadaşlar, bugün bir sayı sorusuyla karşınızdayız. Hangi kaynak olduğunu bilmiyorum. Bana eski yıllarda gelmiş bir soru. Ben de bunu defterime kaydetmişim. 2, 4, 6, 8 tane 9 var. Esasında bu soruda pek çok kaynakta var. Anonim bir soru diyebiliriz. Çok da güzel bir soru. Öncelikle çözümü izlemeden kendiniz bir uğraşın arkadaşlar. Uğraşmak önemlidir matematikte, kalemi elimize almak. Sadece izleyerek olmaz. Daha sonra zaten çözümü burada var, izleyeceksiniz. Ve her şeyden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizlerin sorusu varsa da keremtaskiran@hotmail.com adresine yollayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada demin saymıştık, 8 taneydi galiba, değil mi? Bir daha sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane 9 var ve bu sayının karesinde kaç tane 9 rakamı vardır? Tabii ki tek tek karesini almayacağız. Bu tarz sorularda sayıyı onun kuvvetleri şeklinde yazmaya çalışacağız. Bakın ben bunu 10 üzeri 8 eksi 1 şeklinde yazabilirim. Neden? 10 üzeri 8'de 8 tane 0 vardır. Siz 1 çıkardığınızda hepsi neye dönüşür? 9'a dönüşür. Şimdi bunun karesini alalım. Kare alırken her zaman birincinin karesi 10 üzeri 16. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı 2 çarpı 10 üzeri 8 ve ikincinin karesi şeklinde arası artı 1. Şimdi sayın arkadaşlarım 10 üzeri 16 kaç tane 0 var demek? 16 tane 0 var demek. Artı 1'i de ekleyelim. O da sonda 1. Şu ikisi gitti. Yine burada 16 tane basamak olduğunu biliyoruz. Bundan 2 çarpı 10 üzeri 8'i çıkarıyoruz. 10 üzeri 8 ne demek? 8 tane sonunda 0 demek. 0, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir de başında ne var? 2 var. 9 basamak oldu. Burada kaç tane 0 vardı arkadaşlar? 16 tane. Şimdi şöyle siz bakın buraya bir kez daha yazacağım. 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane 0 bir de 2. Burada ise 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 basamak gitti. 9 basamak gitti arkadaşlar. Kaç tane basamak vardı şurada 0 ve 1 dahil? Sonu artık 1 yapmıştık değil mi? Onu da 1 olarak yazalım. Kaç tane basamak vardı şurada? 16 tane basamak vardı. Yani 1, 2, 3, 5, 6, 7 tane 0 kaldı. Bir de 1 kaldı. Siz bunları çıkardığınızda sayın arkadaşlarım, şunlar zaten 1, 0 falan oluyor. Orayı geçtik. 10'dan 2 çıktı. Şurası kaç? 8. Şuradan itibaren bunların hepsi neye dönüşecek? 9'a dönüşecek. Kaç tane 9 var? 2, 4, 6, 7 tane 9 var. Ayrıntılı olarak yazmaya çalıştım net anlaşılsın diye. Umarım anlaşılmıştır. Umarım soru beğenilmiştir. Kendinize çok iyi bakın.